Bunlar da çavuş gidiyor. Burada şoför gidiyor. Şimdi onlar, <laughs> şimdi onlar izleyecek. Tamam, yazın alırız, hadi görüşürüz.
Pişmanlık alalım
Üzücü bir durum yaşadık. Sol ön aksımız kesti.
Ömer abi. Ömer abi. Ömer abi. Abi az ayır, ben ağırdan kalkarım sanki. Onu da durdururum.
Okan abi. Evet arkadaşlar. Çok sıkıntılı yaşarık. Yol hiç açılmamış. Umduğumuz gibi olmadı daha. Yaylaya daha yol var yani. Yolun başındayız. Saat beş. Herhalde gece giderek. Dünyanın duygularını alayım. Ver. <laughs> Şimdi çok yüksek bir rakımdayız. Az hareket edince ciğerlerimiz at ciğeri gibi. <laughs> At ciğerimiz gibi oluyor. Ama ilk, ilk değil, çok engel atlattık da bunu da atlattık. Dediğim gibi arkadaşlar, biraz ayak bağı olan benim. Onlar yine bir çavuş var, gidiyorlar. Bende M T'ler var. Yani naçizane gidiyoruz diyeyim. Arada bir esnek bağlıyoruz öndeki araçtan. Gideceğiz inşallah, hedefimize ulaşacağız. Hedefimiz Kızılelma. Şaka, Sincankaya. <laughs> Bakalım, Allah büyük. Hayırlısı diyelim. Şu an en öndeki araç Ömer abinin aracı biraz battı galiba. Yılmak yok. Yılmak yok, evet. Allah kerim. Kanka bunları şarja koydum da.
Sağma falan. <laughs> O ne lan? Yumurta.
Abi vinci az boş bırak vinci.
Vinci boşta.
Abi vinçle vurma vurma. Sağda boşluk var. Sağdaki şeye gancaya tak onu.
Sağdaki ganza olmuş aynı abi.
Yok yok, iki tarafta da ganca var kanka. Bir taraf ganca, bir taraf mapadır.
Abi bir tane daha ganza.
Sağdaki mapaya tak onu.
E bana. Ha buraya gireyim acaba?
Yok. Abi ona girmez. Ömer abi.
Paşa şey ya.
Buldun mu?
Ganza.
Yavaş Ömer abi, yavaş.
Bayağı. Öyle de bayağı kar var. Sen bir iz yap da öyle bana.
Abi sen al düzlemeye kadar in. Al düzlemeye kadar in.
Tamam abi.
Çağrı da insin. Bırak sefer vuralım abi, burayı açalım. İki sefer ben vurayım, iki sefer sen vur.
Çağrı. Az az sağlık. Abi sağ lastiği yapıştır da koy ya. Kardeşim bak işine sen. O istene sıçayım ağzına. <laughs> Az ileri git bakayım.
Tamam tamam.
Yok yok tamam bırak. Ha. Tamam yazın alırız, hadi görüşürüz.
Destek arak Muhammed'in arabada.
Abi o benim.
Çekeriz mi abi bunu?
Abi çevirmemiz lazım. Bakayım, abi çevirdim mi?
Tamam abi.
Ha. Çek paşa.
Destek benim abi. Kimse gözünü koymasın. Yanlış yaptın. Geri git geri. Sağ. La az bırak. Çağrı az sollu. Az bırak, sollu bırak, sollu. Tamam tamam tamam. Yolla diğerini. Evet arkadaşlar. Şimdi orada bırakmadı ki. Bir göt atalım buraya diye. Attık da zaten.
Şu ışığı kapatabiliyor muyum?
Şunu kapatalım.
Evet.
Söndüreyim bir izlemeyeyim diye. Arkadaşlar onlar da çavuş gidiyor. Burada şoför gidiyor. Şimdi anlamıyor. Şimdi onlar izleyecek buraları. <laughs> Tamam. Onların anlamadığı olay o. Onların çavuş güzel gidiyor. Ya bırakacağım gidecek.
Allah'tan bulmuşlar nasıl zaten. Buralar iyi ya. İyi değil mi? Buralar çok kötü ya. Dediğim gibi bulunduğumuz yer Kürtdere. Kürtdere de diyen var, Kurtdere de diyen var. Bura Gümüşhane sınırı. Trabzon'a bağlı değil ya. Bunlar yaylada kullanan çoğu Trabzon'da. Önceden de Trabzon'a bağlıydı. Oradan kalma biraz ya. Eğer habra bana hiç sarma ya.
Kanka. Bak. Ha bu tarafa düşme. Ha burada iz var ya kanka.
Ee?
Ha bu görünen izi sağlı takip et, anladın mı? İki.
Ya abi bir taş mı var lan amına koyayım?
Taş mı? Taş ona da taş mı? Taş zaten ona buraya gitti. İki lan beraber kapa gaz kanka. Ölümüne gaz bas ona.
İnşallah şey değil mi?
Kar değil yani. Rampa yukarı kar olsa çıkmaz. Tamam, buna çamur olduğu için tutup çıkar he.
Niye vurmayalım yukarı çavuş var ya?
Onlar yayla suyu işte. Onlar yayla suyu. Ömer abi yol açacağım.
Evet arkadaşlar, saat yedi çeyrek.
Dönüyoruz.
Hala yedi mi? Ben on iki bir zannediyorum.
Dönüyoruz. İyi ki <coughs>
Ee, iki bin üç yüz elli rakımda. Eve beş altı kilometre kaldı değil mi Çağrı?
Evet evet beş altı kilometre yolumuz varmış. Lakin gidemiyoruz.
Zira doğa bizi yendi. <laughs>
Doğa bizi çok kötü yendi.
Doğa bizi yendi, ağzımıza sıçtı.
Hayır, araba sağa da gitmiyor artık, hep sola gitmeye başladı. Bu işin sonu boka saracak orada var ya.
Ama ben benim aracı zaten aşağıda bıraktım, o da batmış durumda.
Çağrı.
Evet arkadaşlar, güzel bir hayalle yola girdik. Çok da güzel geçemeyeceğimizi düşündüğümüz yerleri geçtik.
Çağrı sana değil.
Ama
Paşa tamam, koordineyi sağladın mı artık?
Abi herkesle ben uğraşıyorum ya.
İyi ki sattın ha arabayı.
sen olmasan ne olacak kardeşim şey ya.
Kalacaktın milletten böyle ya.
Hiç sorma ya. Abi lambama ne oldu? Kesmez.
Lambanın aküsü bitti.
Rahmetli iyiydi ya. Çok emeği var üstünde.
Ha tamam.
Tamam mı?
Tamam döndü aşağı. Çağrı devam et.
Oğlum burayı paşa dedim sana bu kadar eşim mi burada kardeşim ya.
Oğlum mami etti buraları.
Ne?
Ham diyordu ya.
Ne?
Bu kadar gelemedik.
Ben ne yapayım oğlum, benim arabayı görüyor musun?
Nerede?
Deniz iki buçuk kilometremiz var yarısı.
Hatta yarın adamları yürümek zorunda. Vay bayılırlar sana bir şey söyleyeyim mi? Adam yarın bir de üç kilometre geri yol yürüyecek.
Oğlum o üç kilometre sana dedim ki on beş kilometre amına koyayım bu soğukta.
Ömer abi bu teklifi hemen yapıyorum.
Kayıtta mıyız ya?
Kanka soğuk ana.
Pisal'in oraya gidip yemek yiyene kadar.
Pis hali niye yiyorsun bizimkileri?
He.
Ya şimdi ismi de biraz...
Fazla bangır bangır yapmaya iyiydi paşa. <laughs> Ömer abi diyeyim gir yola bakalım.
Sen şu arabayı çevir yola.
Oğlum sevinmedin beni alan. Ben batmışım.
Sen şu arabayı yola çevirir misin?
Yok ya burada aks kırmayalım.
Şu Ömer abiye söyle.
Mami.
İnebilir miyiz şey?
Ama oğlum arabayı tam fikrimizi bir belirt ona.
Ha, ne, ne?
Kapılar yapmışlar. Paşa fikrimizi belirt ona de ki abi böyle böyle.
Tamam abi. Sürpriz yapalım. Nevalemizi en az orada pişirelim abi.
Biliyor musunuz evini?
Abi üç Pınar'da. Şey, üç Pınar'da. Üç Pınar mıydı?
Biliyor musun adamı?
Üç Pınar mıydı? Benim kaynatam ondan yaylası.
Üç, üç, üç bağır anasının gözü de yani. <laughs> Haberiniz olsun.
Ya biliyor musun yani?
Evet.
Evet. Üç bağır abi arkada kalıyor kara
Üç Pınar değil ya lan. Neydi? Üç.
Üçle başlayan bir şey mi?
He he. Ama ana yoldan sola dönüyorsun ha.
He. Ana yolda üç bir harf mi var? Üç harf mi acaba?
Ha? Sikimin başı o toka.
Ahmetciğim bu şey ne diyor? Mikrofona konuşsana.
Abi.
Abi ben kendimi başarılı buluyorum yani. M T'lerle gelebileceğim.
Abi ben kesin, kesinlikle ben.
Ben arabayı sattım, sizden uğraşıyorum kardeşim.
<laughs>
Doğru oğlum.
Kesinlikle başarılı. Ben de seni <laughs>
Yalnız yalnız şurada battım beni çıkar. <laughs> Kanala düşmüş.
Şey yap.
Ben.
Araba ya tam yolda ya kanala düştü bir daha. Onu
Abi oradan geçeriz biz. Biz eğer öyleyse Ekrem
en azından yoldan gidelim abi.
Tamam ya.
Şuraya.
Ben abi buradan gelirim peşinizden ya.
Bana bak paşa.
Buradan peşinizden gelirim.
Hop.
E tabii ki.
Çağrı'nın Çağrı'nın babaannesinin evine gidelim.
Yani abi bura nedir Allah'ın aşkına?
Şu
Çağrı! Babaannenin evi nerede?
Bilmiyorum.
Okan ama asfalttan cirona bak ha.
Nura pes etmek yok herhalde.
Abi ne pesi ya, sabaha kadar buradayız.
Asfalt yok ki burada.
Sıkıntı yok. Başkan olarak buradayız.
Abi görünsün ama abi.
He o.
İmansızca kimana gelin.
Öyle buradan araba çıkar abi, önü önü önü.
Evet arkadaşlar şu anda tipi de masum geldi. Arabanın yanından geçtik. Ama yine de hedefe gidemedi. Her türlü kapatmış. Allah sonumuzu hayretsin. Şu anda aracı geri tutacağız. Sonra bakalım ne yapacağız. Daha bineceğiz yine. Evet arkadaşlar. Yarım saat kürek çalışmasından sonra arabayı öne aldık. Şimdi <laughs> iki dakikada geri aldık. <laughs> Yani
Sola tak bu sefer paşa, sola. Sağa değil sola.
Elinizi yanaştırmayın. Çağrı. Yani böyle bir akşam da yaşamadık demeyiz he.
Çok güzel bir akşamdı ama ben çok keyif aldım.
Çok...
Yani bir de şuraya varabilseydik bizim için çok eğlenceli.
Hiçbir şey yapamadık, bu kadar eğleneceğimi bilmiyordum.
Ben de aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bu akşam motor gücü var, vinç gücü var, insan gücü var. Ama doğa her türlü önde. <laughs> Bak gördün mü nasıl alıyor adam? <laughs> Ulan!
Ama haydi bakayım dönelim.
Abla kanat çok komple söküyor.
Niye abi ne oldu?
Çok kötü sarıldı.
Gerisi mi sen?
Aynen. Bir de abi.
Abi ne yapıyoruz şimdi? Ne yapıyoruz abi?
Haydi.
Şu şeyin arkasında şuraya bir Evet yine bir hüsran. Allah'ın hakkı üç lira mı denemekten vazgeçmiyorum.
Be- benim kürek nerede ya? <laughs>
Mami geleceğim mi akşam?
Nereye? Aşağı mı iniyoruz?
Evet, yorumları alalım.
Arkadaşlar doğa bizi yendi. <laughs> Yani çok yorum yapılacak bir şey yok. Kaç türlü engel geçtik. Çok kürtük geçtik. Çok tehlikeler atlattık. Devrilme olsun. Araç. Hmm, Ya geldiğimiz yol kapanmış ha. Abi yani öyle böyle bir kar yok. Ayrıyetten rüzgarın tipi karı kapatıyor yani. Yolu kapatıyor ya. Geldiğimiz yol ne kadar oldu geleli burada?
Bir saatte yol kapanmış.
Yani yol kapalı. İzimiz kalmıyor. Şu an aşağıda bir tesis var. Oraya doğru iniyoruz. Duruma göre bakacağız. Ne yapacağız diye.
Son bir söz söylemek ister misin?
Yani ya hedefimize ulaşamadık ama çok eğlendim ben. İnşallah sen de eğlenmişsindir.
Evet, çok mutluyuz.
Ben <laughs> Evet, ikincisine geçtik. Şu birincisi bence daha kötüydü. Birincisine de. Evet arkadaşlar. Bir araç kanala düştü. <laughs> Çok kötü bir an. Bayağı da düşmüş ha. Az daha duvara giriyordu. Yoldan çıktı bir anda. Şimdi vinçten kendi kendini çekecek. Arkada Allah'tan arkada vinci var. Vinç nerede?
Sende vinç yok mu?
Yok, bende vinç yok ya.
Neden?
Arkadaşlarımız sağ olsun. <laughs> Biz, biz kullanıcıyız.
La arkadaş. Dedim ben orada sana vurduk amına koyayım.
Ne oldu? Ne oldu abi? Bak kendi mi bastı?
Bak kafa bir milyon he. Yapıştı dedi. Yukarıda cattım üzeri. İzden değil. Sağ taraftan bir kaptırdı, komple yerden kesildi.
Koptu kaleden bir taş da geldi da vurdu bana. Felek ne verdin sana, sen de eyledin bana.
Evet kardeşim. Uzmanlık alanında.
Muhammed, duygu, pay- duygu ve düşüncelerini paylaş bizimle kardeşim.
Kürtdere'den Karadağ doğru yolculuğumuz saat iki kırk dört itibariyle sona erdi. Sonunda nihayet bir gazimiz oluştu. Bugünün şansı çocuğu çağır. Kapanış videosunu açıklamasını sana vereyim.
Evet arkadaşlar, maalesef üzücü bir durum yaşadık. Sol ön aksımız kesti.
Geri gelirken tam açıyla beraber biraz aracı zorlamamız dolayısıyla tam Filiz'den aksımız sıyırmış bulunmakta. Sağlık olsun. Bu gezimizi de böyle sonlandırdık çok şükür. Sonra gezilerde sıkıntı çıkarmadan, bir şeyleri kırmadan görüşmek dileğiyle diyelim. Sizleri seviyoruz.